Useyd oğlu Huzeyfe radıyallahu anh'ten nakleden hadiste de buna şehadet etmektedir ki İsa aleyhisselam vefatından sonra Şam canibinden soğuk bir rüzgar gönderecek. Şam demek her yer alıyor bu yani bu İstanbul'a kadar olan yer hep Şam'dır. Yeryüzünde zerre kadar kalbinde iman olan Müslümanları kabzedecektir. İmandan alacaktır. Ancak insanların kötüleri kuş hafifliğinde ve yırtıcı hayvanların ahlakında, yani son derece adi, hafif, basit ve haysiyetsiz insanlar kalıyor. Ve yırtıcı hayvanların ahlakında. Hatta filmlerinde yapıyorlar böyle, yırtıcı hayvanlara da benziyorlar. Yani tip olarak falan böyle ona böyle şe- şekil şemail alıyorlar.
Evet.
O onu gagalıyor, o onu pençeliyor, o onu gagalıyor. Yani itlik yapıyorlar. Ee, Peygamberimiz çok nefis açıklar. Çok e, vurucu bir açıklamayla açıklamış. Bak diyor ki, kuş hafifliğinde son derece adi, hafif insanı değil mi? Basit insanı vurgulamak için müthiş bir vurgulama. Ve yırtıcı hayvanların ahlakında. Ne, ne demek bu? Saldırgan, köpek gibi her yerde saldırıyor. Önüne gelen dövüyor, önüne gelen sövüyor. Genellikle hep nesil piç olacak. Aile kalkacağı için. Hepsi piç. Ama tabii e, piç derken şimdi bazen öyle çocuklar oluyor. Annesi bir günaha giriyor, yahut babası bir günaha giriyor. Çocuk piç oluyor. Çocuğa piç diyorlar. Bu çok büyük vicdansızlık. Çocuğun hiçbir suçu yok. Mümin muttaki tertemiz kardeşimiz. Allah'tan korksunlar. Onu diyenin kendisi o konumda olur.
İnşallah hocam.
<laughs> Anlaşıldı mı?
Evet. İnşallah. İnşallah.
Direkt onun kendisine söylemek lazım. <laughs> Ona o lakabı takın.
İnşallah.
Tertemiz, mübarek, müttaki Müslümandır. Hiçbir suçu yoktur o çocuğun. Nur gibi insandır. Çok büyük terbiyesizlik ve vicdansızlıktır o.
İnşallah hocam.
Oradaki yani e, konumu açıklamak için söylüyorum. Yani nikahsız olacak çocuklar o anlamda.
İnşallah. Hatta demiştiniz sokaklarda e, yapacaklar demiştiniz.
Tabii merkepler gibi diyor, sokaklarda diyor çiftleşirler diyor hadiste.
İnşallah.
Marufu bilmez, münkerin ne olduğunu anlamaz bir halde kalacaklar. Maruf iyi olan nedir bilmiyor. Münkerin de ne olduğunu anlamıyor. Ya münker yasaklanan şeyler. Haram olan her şeyi yapıyorlar. Şeytan onları insan şekline girip görünecek ve şöyle diyecek. Kabul etmez misiniz? Her yer şeytandan doluyor. İnsan şeklinde şeytanlarla. Bize ne emredersin diye mukabele edecekler. Bunun üzerine şeytan onlara putlara tapmalarını emredecek. Psikopatlık olsun diye. Onlar da onun, onun emredini putlara tapacaklar. Şu anda var mesela dedim ya Amerika'da, o resimlerini de gösterelim.
Evet hocam. İnşallah hocam.
Efendim.
Ahmet, Müslim ve Tirmizi'den, ikisi de sahih hadis kitabı. Onlar böylece yaşarlarken Allah güzel bir rüzgar gönderecek. Her mümin ve Müslümanın ruhunu kabzedecek. İnsanların kötüleri kal- kal- kalacak. Hayvanlar gibi başıboş sokaklarda dolaşacaklar. İşte kıyamet onların üzerine kopacak. Nerede akşam orada sabah. Mesela her ev onların evi olmuş oluyor. Her eve giriyorlar, milletin evine. O onu dövüyor, o onu sövüyor. Yani kimsenin ailesi de yok, evi de yok, şey de yok. Bütün sokaklar onların. Sadece kavga ve psikopatlık var. Mesela gaspen giriyor eve. Ne varsa yiyecek onlar alıp çıkıyor. Hayvan gibi cinsel ilişkiye giriyor. Yani bütün dünya psikopat oluyor. Efendim. Hal böyle devam edecek ta ki hiçbir çocuk nikah mahsulü olmayacak. Demin söyledi.
Ne söylediniz, evet.
İnşallah.
Hepsi e, gayrimeşru oluyor. Sonra Allah kadınları otuz sene kısır kılacak. Hepsi e, zina mahsulü insanlar olacak. Kadınlar bir süre sonra da çocuk yapmaktan vazgeçiyorlar. O da Allah'ın bir lütfu, çocuklara kolaylık olsun diye Allah çocuklara bir acı gelmesin diye e, ahir zamanda kadınlar küfür hakim olduğunda işte artık ne her türlü tekniği kullanarak yani kendilerini kısır, kısırlaştıracaklar. Yani bir kısırlaşma modası yayılacak. Kadınlar kısır olacaklar. otuz sene kadar kısır kalacak. Belki ameliyat yapacak, yaptıracaklar. Belki bir ilaçla kısır olacaklar. Yani çocuk yapamayacak hale geliyorlar. Allah ilham ediyor çocukları korumak için.
İnşallah hocam.
Hepsi zina mahsulü insanlar olacak. Yetişkin insanlar kalıyor. Ama zina mahsulüler.
Evet.
Fakat yeni zina mahsulü çocukların olmasını da Allah kadınları kısırlaştırarak engelliyor. Böylece insanların en kötü olduklarında kıyamet üzerine kopacak. Ama yine de e, az da olsa çocuk kalıyor. Küçük çocuklar kalıyor. Kıyamet başladığında onların Allah alamet olarak saçlarını bembeyaz yapıyor kıyamet başladığında. Süt beyaz olacak saçlar çocukların. Kıyamet öncesinde onların, onların da ruh alınıyor işte. Ruh alınacakların içinde onlar da var.
İnşallah hocam.
Yani alameti de saçların bembeyaz olması, süt beyaz oluyor. Hakim Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan nakletmiştir. Allah Yemen tarafından bir rüzgar gönderecek, kalbinde zerre kadar iman olan herkes alıp götürecek. İşte çocuklar da dahil. Evet. <clears throat> İbn-i Mace Huzeyfe bin Yemani'den naklediyor. İslam öyle hale gelecek ki oruç, namaz, zekat ve kurban nedir? İnsanlar bilmeyecekler. Yani namaz ne ki diyor, soruyor yani, kurban. Duydun mu? Bilmiyorlar.
İnsanlardan ancak yaşlı adamlarla ihtiyar nineler kalacak. Biz babalarımız bu kelime üzere idrak ettik. <clears throat> Bak biz babalarımız bu kelime üzere idrak ettik. Onun için durmadan bunu diyoruz. Buna devam ediyoruz. <clears throat> Bir adam Huzeyfe radıyallahu anh'a sordu. Peki bu kelime onlara ne fayda sağlayacak ki? Huzeyfe radıyallahu anh bu soruyu cevaplandırmaktan imtina etti. Adam aynı soruyu ikinci ve üçüncü defa sorunca şu cevap verdi. O kelime onları ateşten kurtaracaktır. Ahmet Kavi e, bir senede Enes radıyallahu anh'tan nakletmiştir. La ilahe illallah diyecek kimse kalmayıncaya kadar kıyamet kopmayacak. Şimdiki neslin işte yeni doğan şu an olan çocuklar e, <clears throat> e, hesap et, iki bin yüz yirmiye göre hesap et, e, seksen yıl yaşadıklarını düşün.
yüz on yedi. İnşallah hocam.
E, şimdiki e, çocuklar değil de yani herhalde bir yirmi otuz yıl sonra doğan çocuklar çocuklar bu la ilahe illallah yani Mehdi devrinde yetiştikleri için biz biliyoruz diyorlar o zamanlar.
Evet.
Yani ya, yaşlanmışlar. La ilahe illallah demeyi sadece onu söyleyebiliyorlar. La ilahe illallah diyorlar. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yok. Sadece onu söylüyor yaşlı olanlar. Bak. İnsanlar ancak yaşlı adamlarla ihtiyar nineler kalacak. Müslüman olarak kalanlar onlar. Sadece yaşlılar onlar. Hani diyorlar ya böyle moruk bilmem ne falan koca karı falan, o tarz böyle. Onları da aşağılayacaklar o dönemde. Allah esirgesin. Biz babalarımızı bu kelime üzere idrak ettik. Onun için durmadan bunu diyoruz, buna devam ediyoruz diyecekler. Bu adam Hureyre radıyallahu anh sordu. Demin okumuştuk. Ahmet Kavi bir senetle Enes radıyallahu anh'ten nakletmiştir. La ilahe illallah diyecek kimse kalmayınca kadar kıyamet kopmayacak. İşte e, bin beş yüz kırk üç gibi. La ilahe illallah diyenler de o yaşları falan da belki şehit edecekler. La ilahe. Gizlice söyleyecekler zaten. La ilahe illallah açıkça söylemeyecek. Kendi aralarında söylüyor biz diyorlar. La ilahe illallah diyelim diyorlar yani. İbadet bu kadar. Namaz yok, oruç yok, zekat yok. <clears throat> Sadece fısıltıyla la ilahe illallah diyorlar. <clears throat> Bu hadisi Müslim de rivayet etmiştir. Ancak onun ibaresi şöyledir. Allah Allah diyecek kimse kalmayacak kadar kıyamet kopmaz. O da ilave olarak bulunuyor. Sadece mesela Allah, Allah, Allah diye zikrediyorlar.
İnşallah.
Gizlice. <clears throat> Bu hadisler bize insanların en kötülerinin murat la ilahe illallah ve Allah Allah demeyecek kimsenin olduğunu anlatmıştık. Demek ki insan evinden e, bu kelimeyi söyleyecek insanlar bulunduğu müddetçe kıyamet kopmayacaktır. İmanlı bir kişi bile olsa kıyamet kopmuyor. Kıyamet ancak nikah nedir bilmeyen, gerçekte insan olmayıp da insan şeklinde olan kafirler üzerine kopacaktır. Bak bu çok manidar buradaki.
Gerçekte insan olmayıp da insan şeklinde olan kafirler üzerine kopacaktır. İnsana benziyor ama insan değiller.
İnşallah.
Hep şeytan. İbli, İblisun ve iblisat.
İnşallah hocam.
Çünkü onlar gerçekten insan değildirler. Dört ayaklı hayvanlar gibidirler. Hatta hayvanlardan da daha sapıktırlar. Ayette var ya, hayvanlar gibidir, hayvanlardan daha aşağıdırlar diyor.
İnşallah.
Evet.
İnşallah hocam.
<clears throat> Burada Şeyh Muhyiddin Arabi radıyallahu anh'ın bu hususta El Fusus'unda vermiş olduğu bilgiyi arz edelim. Ee, evet. Uzun bir açıklama var. Neyse bu konuyu zaten anlattık. Bu yeterli şimdi bu konuyu anlatırsak
Bu
yeterlidir yani verdiğimiz bilgi. Evet. Evet söyle.
e daha önce de Said Nursi'nin izahlarıyla hocam son iki sene Kur'an hiç kalmayacağını dünyada söylemiştiniz inşallah.
Zaten Kur'an, cami, mescit, türbe hiçbir şey bırakmıyorlar. Tamamını yıkacaklar.
İnşallah.
Hiç yok. Yani Kabe yıkılacak demek ne demek?
Evet.
Kabe'yi yıkan nereye ayakta tutar?
Evet.
Bakın e, nikah da yok, aile de yok, hiçbir şey yok. Herkes her evi kullanıyor. Tam bir komün hayat. Her evi, sokaklar, cadde, istediği eve giriyor. İstediği yiyeceği alıyor. O onu dövüyor, o onu sövüyor. Yırtıcı hayvanlar gibi olacak diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dinsizlik bunu getirir.